Of. Asker arkadaşımın evine gitmem gerek.
Baba dur.
Hazırlandım.
Baba dur.
Arabama binmem gerek. Bineyim arabama, hemen gideyim. Hemen gideyim asker arkadaşımı özledim. Arkadaşımın evine geldim. Asker evi gibi. Müthiş de. Nereye park etsem acaba? Şuraya kenara.
Asla sen dur.
Şuraya kenara park edeyim. Hemen evine gideyim. Ay. Asker kankamın. Ay fark edememişim. Tamam. Hemen gideyim evime. Buraya değil mi? Evet. Kapı açıldı mu? Gideyim.
Asla.
Benim kapıyı kilitledi. Neredesin? Şuradan bir ineyim de. Kanka plan yapmamız gerek.
Sen de şuraya bir dersene.
Ne için?
Niçin? Sen de buraya bir dersene.
Kanka çünkü kanka
Hı, Tanta.
kanka çünkü çünkü hani var ya bizim şu neydi? Murat dediğimiz bir çocuk, hırsız olan, onu kovalıyordu.
Tamam tamam şuraya bir dersene.
Onu polisler hapishaneye atmış.
Tanta şuraya dersene.
Kanka ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum Tanta.
Kanka Sırp kadını yakalayalım.
Tamam.
İlk önce hazırlanmamız gerek.
Ben hazırım.
Hayır, şuradan silah falan alalım.
Ben aldım. Bak.
Ben alacağım. Aldım. El feneri aldım, ne olur ne olmaz. Silah aldım.
Ben de senin senin bir tane.
Bir de bomba aldım.
Tanta.
Neyse. Hemen çıkalım kanka.
Tanta. Tanta ben bir tane el feneri aldım. Çünkü senin pilin biter diye.
Aynen mantıklı. Neyse hadi çıkalım.
Tık.
Gel kanka.
Aç kapıyı Tanta. Zaten senin evin. Tanta hadi arabayı.
Dur ben arabayı süreyim.
Ben üstteyim Tanta.
Tamam.
Üste bindim.
Ay sıkıştık.
Tanta dur.
Kamyonet.
Ha, tamam. Tanta dur.
Hemen gidelim kanka, gizli.
Tamam.
Gizli sığınağımıza gidelim. Şuradan inmemiz gerek. Hızlı.
Abi bu arabadan inebilir miyim?
Hayır. Tuvaletin geldiyse söyle. Götüreyim. Buradan aşağı atlamalıyız.
Ne? Evet, arabada şu.
Aa! Ama buraya fark ettim. Ne olur ne olmaz. Beni bekle.
Ben bir yerler bekliyorum.
Dur. Gel. El fenerini açalım. Buradaydı. Beni takip et. Gel. Ajan.
Bakın.
Burayı hiç kimse bilmiyor.
Evet.
Gel. Hiçbir bulmacayı çözemedik. Bir bulmacayı çözdüğümüzde bura açılacak.
Santa. Gel Santa. Hani şöyle bir yıkık dökük bir ev var ya. Orada bir numara yazıyor.
Ne yazıyor?
Onu ben bilmiyorum. O, o yazıyı izledim. Adam çözmüş o, onu.
Tamam. Bir tık yıkık dökük ev nerede?
Onu ben bilmiyorum. Sen götürmüşsün bize.
Okey.
Buradan girdim ben.
Kanka neredesin?
Ben de ben başka bir yerden girdim. Girdim kanka. Kanka. Aç geldim.
Gel kanka.
Buradan.
Yıkık dökük ev yakınlarda.
Evet. Bizim yanımızda. Arabayla bile kanka dur.
Hayır.
Ha.
Geldim. Nereden döneceğim? Buradan buradan mı?
Buradan.
Şuradan.
Benim olduğum yerden.
Bir asker yürüyerek gider. Arabayla değil.
Gel kanka buradan. Sen de dümdüz değil. Gel bu tarafa dümdüz. Bu tarafa.
Geldim kanka.
Gel dümdüz gel.
Ya da dur ben de mineyim.
Bir üstüne bir. Üstleri satış edersin.
<coughs> Dur lan dur.
Bekliyorum kanka. Tante büyü de. Büyü tante. Tante büyü.
Tamam bindim.
Küçülme büyü. Tante. Kaçayım mı? Hadi bin tante. Hadi.
Bin, bin, kanka dur.
Tante.
Bindim kanka.
Buradan.
El feneri tutuyorum. Önümüz aydınlık. Nereden gideceğiz? Bura çıkmak sokak.
Tante. Hayır. Evet şuradan dönelim. Tante. Ama sen bunu... Ya sen arkamdasın. Dur ben yesi satıp... Abla sen bu araba çıkartır mısın?
Dur şurası tatlı. Arkadaşlar biz videoyu durdurduk. Yıkık dökük evi bulduk.
Yıkık dökük evinde bir tane yer var. Orayı kazıyorsunuz. Ve içinden bir tane şifre çıkıyor. Sinemaya gidiyorsunuz. Sinemaya o kodu giriyorsunuz. Ve mister Brookhaven'ın hayatını anlatan bir film çıkıyor. Ve birinci bulmacayı çözmüş oluyoruz. Daha da çok böyle bulmaca çözme falan istiyorsanız hemen yaparız. Bye canoşlar. Askeriz biz asker. Yüreğimiz kırmızı beyaz.